7 İnanılmaz Mühendislik Projesi. 1. W350 AHŞAP GÖKDELEN. Konum Tokyo, Japonya. Durum plan aşamasında. Tamamlanma hedefi 2041. Ahşap iskeletli kule şehirleri ormana dönüştürecek. Uzun ahşap binaların hem kendisi hem de popülerliği büyüyor. Şu anda dünyanın en yüksek ahşap iskeletli binası Vancouver'daki bir öğrenci yurdu ama yakında Tokyo'da bunun 7 katı yükseklikte bir bina olacak. Japon Sumitomo Forestry firması 350. yılını kutlamak için 350 metrelik bir ahşap bina yapmayı önerdi ve tasarı kabul edilirse Japonya'nın en yüksek binası olacak. Hem de ahşaptan. Muhtemelen 5,3 milyar dolara, yani geleneksel betonarme bir gökdelenin yaklaşık 2 katına mal olacak olan W350, Tokyo'nun çevre dostu bir şehir olmasına büyük katkıda bulunacak. Ahşap binanın organik estetiğini dört cephesindeki bitkilerle dolu balkonlar daha da pekiştirecek. Binanın sismik aktivitenin yoğun olduğu Tokyo'da bile stabil kalmasını sağlamak için destekli tüp yapısı kullanılacak. Böylece binada çelik ve ahşap desteklerin bir karışımı yer alacak ama bina materyalinin %90'ını ahşap oluşturacak. W350'de dükkanlar, ofisler, konutlar ve bir de otel bulunacak. W350 çok sayıdaki balkonunda bitki örtüsüne yer vererek kentsel biyoçeşitliliğe destek olacak. 2. Pekin Daxing Uluslararası Havaalanı. Pekin, Çin. İnşaatı tamamlandı. Çin'in en son altyapı projesi her yıl 100 milyon yolcuya hizmet veriyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin büyüklüğüne rağmen havacılık kapasitesi nispeten düşük. Pekin Daxing Uluslararası Havaalanı bunu geliştirmek için tasarlandı ve büyük bir adım oldu. Zaha Hadid Architects firmasıyla işbirliği içinde tasarlanan devasa havaalanı açıldığı sırada 4 pist sunacak ve 1,6 milyon metreküp beton ve 52 bin ton çelik içeren çiçek biçimli girift bir terminal alanına sahip olacak. Yeni havaalanı toplamda 47 kilometre kare yer kaplayacak ve Çin'in dünya lideri imalat kapasitesinin boy gösterisi olacak. Pekin'in yeni havaalanının yılda 45 milyon yolcuya hizmet vermesi ama ilerleyen yıllarda bu rakamın 100 milyona çıkarak dünyanın en yoğun havaalanlarından birine dönüşmesi bekleniyor. 2025'te havaalanı yılda 630 bin uçuşa ev sahipliği yapması için planlanmıştı. Ancak Covid-19 salgını yüzünden bunda gecikmeler yaşanabilir. 3. Crossrail. İleri tünelleme teknolojileri sayesinde bu projeler ayağımızın altındaki altyapıyı değiştiriyor. Hassas mühendisliğin şaheseri olan tüneller, Crossrail şebekesi, 8 adet tünel kazma makinesinin tam 3 yıl boyunca günde 24 saat, haftada 7 gün çalışmasını gerektiren çok iddialı bir proje. Bu süre boyunca makineler toplam 4,2 kilometre yol kazdı ama Crossrail mühendislik ekibinin önündeki tek engel uzaklık değildi. Zaman ve masraf tasarrufu için yeni tüneller Londra altındaki optimal rotaya olabildiğince bağlı kaldı ve bu yüzden de bazen mevcut altyapılara tehlikeli derecede yaklaştı.
Makinelerin bina temellerinden, kanalizasyon şebekesinden ve mevcut metro hatlarından uzak durması gerekliydi. Örneğin Tottenham Court Road durağında yeni tünelle kullanımda olan metro hattı arasında yalnızca 1 metre uzaklık var. Tünel duvarlarını birleştirmek için 200 binden fazla beton parça kullanıldı ve bu yapı püskürtülen betonla yer yer sağlamlaştırılarak paralel tren hatlarını birleştiren çapraz geçitlerle desteklendi. 3. Boring Company. Konum Los Angeles. Hepimizin tanıdığı Elon Musk'ın da ortağı olduğu Boring Company, tünel kazma makinelerini daha hızlandırmayı hedefliyor. Tünel kazma makineleri çok yavaştır. Hatta o kadar yavaştır ki yumuşak toprak kazıcılar salyangozdan 14 kat yavaş ilerler. Fakat Boring Company'nin kurucusu Elon Musk çok iddialı. Amacı makinesinin yarışta salyangozları geçmesi. Geleneksel tünel kazıcılardan 14 kat hızlı bir makine tasarlamak kolay iş değil ama Musk'ın bunu nasıl yapacağına dair birkaç fikri var. Her şeyden önce araçları tünele otomatikleştirilmiş elektrikli bir kızak sistemiyle indirmek tünel boyutlarını ciddi oranda küçültüyor. Bu yakınlarda şehirlerde yolculuğu tepeden tırnağa değiştirmesi beklenen otomatik mekik hizmetinin önünü açacak. 5. Emisor Oriente Su Tüneli, Mexico City, Meksika. 2018 yılında tamamlanan Mexico City'yi korumak için inşa edilen gömülü bir yapı. Kanalizasyon genelde en görkemli sayılmaz ama Emisor Oriente Atık Su Tüneli Mexico City'ye çok yararlı bir hizmet sunuyor. Şehrin giderek artan nüfusu su talebinde patlamaya yol açtı ve bu su şehrin altındaki göl yatağından pompayla çekiliyor. Fakat bu suyun kullanımı da şehrin boşalan suyun olduğu yere doğru çökmesine yol açtı. Meksika'nın başkenti son 100 yılda 12 metre kadar alçaldı ve bu yüzden ciddi sel sorunları yaşıyor. Neyse ki mühendislik bu konuya yardım eli uzattı. Tam 62 kilometre uzunluğundaki Emisor Oriente, saniyede 150 metreküp atık suyu ve yağmur suyunu uzaklaştırabiliyor. Meksika'nın karmaşık toprak koşullarına uygun olacak biçimde tasarlanmış 6 adet tünel kazma makinesinin kazdığı tünel, takviyeli çelik ve beton bölüm halkaları sayesinde daha uzun yıllar hizmet verecek. 3 Boğaz Barajı, Sandouping, Çin. 2012'de tamamlandı ve tümüyle işlevsel. Çin'in Yangtze Nehri'ni bölen hidroelektrik canavarı. 3 Boğaz Barajı bir canavar. Evet, yanlış duymadınız. 2.3 kilometre uzunlukta, temel genişliği 115 metre ve maksimum yüksekliği 185 metre olan baraj, Yangtze Nehri üzerine kurulu ve dünyanın en büyük hidroelektrik santrali. 27.2 milyon metreküp beton ve 460 bin ton çelikle yapılmış olan baraj, 42 milyar ton hacimli akıl almaz bir rezerve sahip. Bu baraj tahmin edileceği gibi çok fazla güç üretebiliyor. Tahminlere göre maksimum kapasitesi 22.500 megawatt olan baraj, ABD'deki Hoover Barajı'nın 11 katı güç üretiyor ve Çin'in fosil yakıtlara olan bağımlılığından kurtulup yenilenebilir enerjiye geçişinde büyük rol oynayacak.
Baraj sadece enerji üretmekte kalmayıp Yangtze havzasındaki taşkınları da azaltıyor. 7. Hong Kong Zhuhai-Macao Köprüsü. Konum Lingdingyang Kanalı, Çin. 2018'de hizmete girdi. Baraj depremlere, süper tayfunlara ve yük gemilerinin çarpmasına dayanıklı inşa edilmiş. Hong Kong ve Zhuhai şehirleri ve Macao bölgesi aralarına giren İnci Irmağı yüzünden birbirleriyle etkileşemiyordu. Fakat bu üç yer 2018'de ünlü Golden Gate Köprüsü'nden 20 kat daha uzun, tam 55 kilometrelik bir köprüyle birleşti. Köprünün önemli bir kısmı, yaklaşık 30 kilometresi nehrin üzerinde ve araçlar iki yanı nehirle çevrili bir halde 3 şeritte ilerliyor. Yapay adalar köprüyü 6.9 kilometrelik bir su altı tüneline bağlıyor ve gemiler bu sayede suda yol alabiliyor. Köprü, şehirler arası yolculuğu 4 saatten sadece 30 dakikaya indirdi ve insanlar yolculuk sırasında harika bir manzara görüyorlar. Köprü inşaatı 2015'te Landsat 8 uydusunun çektiği bu fotoğrafta bile görülebiliyor. Uzaydan bile görülebilen bir köprü. Ve bu köprü yolculuk süresini 4 saatten sadece 30 dakikaya indirmiş oldu.